Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Pass alacağım. Yanımda kardeşim var.
Hoş geldin arkadaşlar.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirim sıkı unutmayın arkadaşlar. Brawl Pass'ımızı alıyoruz. Devam ediyoruz. Kostümüne Primo'nun kostümünü aldık. Eğer boşuna arkadaşlar. Topluyorum arkadaşlar şimdi.
Ama
Buradan Primo'nun kostümünü deniz olmazsa.
ama arkadaşlar tek sıkıntı ne söyleyeyim.
Hı.
Şimdi karşımda Kaplan Primo olduğu için.
Bunu en son açacağım, o yüzden bıraktım. Bayağı olmuş ya.
Arkadaşlar ben bu arada diğer videoya ekleme yapıp çekiliş için elli, elli milyon arkadaşsınız. Ama ben bakamayacağım şeyine falan filan öyle yapalım.
Spreyimizi aldık.
Ve
Şimdi hızlı açıyoruz. İçeride destansı bir şey çıkar.
ben Mortis falan kork bir kere hadi.
Açıyorum. İyi.
Eh tek klasik.
Güzel. Şimdi biriktirmiştim. Açıyoruz. Ta topluyoruz daha pardon.
Kutu açıyor.
beş yüz altmış üçün altın çıkmışım ben. Hı, şimdi kost, Primo kostümü deneyebiliriz.
Gerçek maçı mı değil?
Şu anlık yani video olduğu için tek başıma oynamak istiyorum biraz. Şu an bekliyoruz. Bir kişi gösteriyor. Biraz sürecek gibi. O sırada kanala abone olup like atıp bildirim tüm açıcıya bir olabilirsiniz. Bu videoya tamı tamına beş like'tan fazla bekliyorum. Yani atarsınız arkadaşlar siz bence. Bir yakında eğer biriktirirsem dünya karakterin kromatiğe kasacağım T L'ye.
Kaçtığına. O da en aldı takmadan.
Aa, Baba hiç bilmiyorum almışım şey.
Ne?
Şey zaman. sekiz yüz lira.
Ben kaçtın mı? Hı? Kaçtın mı nerede başına?
Ben skorcudan direnç girmiştim de hiç bazen seviyorum. Böyle işte ultisini doldurayım da onu kendim ultimi dolduracağım. Şöyle Oo, oo.
Bir sonra olarak öldürdün ha.
Şimdi ultimize bakıyoruz. Adımı çekeceğim.
Bakalım.
Burada adam var diye. Güzel.
Anlamadım pek çok olduğu için.
Şimdi şöyle Oyda Daryl olmuş. Yine ultimize bakalım.
Baktım şuradan.
Hoppala. Bam. Oo, uf. Uf.
Çekil al.
Mağarasına gittim arkadaşlar. Bir bakayım ne kostümü. Bunu aa bunu özel neydi? Eee Emirsi unuttum.
Dedim ben. Ben başka şey şey Arkadaşlar lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ya. Değil mi?
Hı hı.
Hem abone oluyoruz. Ne değil mi?
Olsun. Ya hayda.
Kanka acaba otuz şey bir şey mi yapsak otuz aboneye?
Güzelmiş. Hmm, ödül.
Hmm, ödül yapabiliriz.
Hmm.
Beraber oynamak da olabilir.
Yetişmedik. Bakın düz atıyor. Niye arkadaşlar? Niye düz atıyorsunuz ki? Şimdi emojisine bakalım. Yani güzelmiş.
Hmm, değişti mi?
Oo. Bu ödünce kalsın ya.
Ben ne? E bu boşa mı aldım yani?
Şimdi böyle kalsın, buradan mutlu. E sen üstüne koyayım. Gülme alayım bunda.
Sana kalsın. Hı hı.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videoya like atıp abone olup bildirimleri tüm seçip bize destek olabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.